Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Sarı Varlık. Hoş geldiniz Şehir Yapıyorum'un yeni bölümüne. Bu bölüm bilmem kaçıncı bölüm hatırlamıyorum. En son şu iki bina yaptık diye hatırlıyorum sadece. Bugün şey yapacağız. 3 tane köylü evi. Yani 3 katlı köylü evi de ben böyle kat kat çıkmak istemedim diğeri gibi. O yüzden yan tarafa yapacağım. Yan taraftan şöyle merdiven çekerek yapacağım. O zaman ben o iki yeri de yapayım, geleyim. Görürsünüz zaten. O zaman ben 5 dakikaya geliyorum. Geldim. Evi bitirdim. Hazırsanız gösteriyorum. Ev bu. Yani 3 katlı değil ama 3 kısım bir ev. Bir de ben şunu fark ettim. Bu benim fantazim oğlum. Ben buna bayılıyorum ya böyle yapmaya. Şöyle garip yapılar yapmaya. Neyse size evi gezdireyim. Çatıları sorgulamayın. Çatılar yamuk. Burası birinci odamız. 3 kişilik. Buradan şöyle çıkamıyoruz. Ne kadar mantıklı. Neyse. Boşver, düzeltirim ben orayı. Sonra burası var. Tek kişilik. Sonra burası var. Burası da gariban odası. Bu gariban odasına kime atmak istediniz yorumlara yazın. Ve artık bu arada sezon finali yapacağım yakın bir zamanda. Nedenini sormayın. Cihaz değiştireceğim. Bu yüzden cihaz değiştirince de dünya gidecek. O yüzden sezon finali yapacağım. Kendinize iyi bakın. Yeni şeyimiz ne olsun yorumlara yazın yeni binamız. Ben de yapayım. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Görüşürüz. Yorum ve abone olmayı unutmayın.